Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kanarya yeminin kullanımını, fayda ve zararlarını anlatmak istiyorum. Kanarya yeminin faydaları, muhabbet kuşlarında sıkça yaşadığı, yaşanılan bir problem olan ishal durumudur. Kanarya yeminin kullanımı ishal olmasını engeller, varsa da ishali durdurur. Ama kanarya yemini belli bir oranda kullanmamız gerekmektedir. Eğer çok fazla veya sürekli olarak kanarya yemi verirseniz bu sefer kabız olma riski ortaya çıkmaktadır. O yüzden dikkatli bir şekilde vermemiz gerekmektedir. Diğer bir faydası ise ince kabuklu olduğu için yavru muhabbet kuşlarında kullanılmaktadır. Diğer yem çeşitleri sert kabuklu olduğu için kırmada zorlandıklarından halsiz ve güçsüz kuşlarımızda kendilerini toparlaması için verilebilir. Kanarya yemi ayrıca karışık yemlerin içerisinde çok fazla kullanılmaması gerekmektedir. Muhabbet kuşları kolay yediği için kanarya yemini çok severler ve akıllı yemliği eşeleyerek bu yemleri bulmaya çalışırlar. Bundan dolayı kırılmamış yemleri dökerler. Kanarya yemini çok fazla kullanılması durumunda yağlanma yapacağı için çiftleşmeyi engelleyen durumlar ortaya çıkmaktadır. O yüzden yavru alacaksanız bu yemi dikkatli ve belirli oranlarda vermeniz gerekmektedir. Teşekkür ediyorum.